yirmi bir günde hayatımı düzenli hale getiriyorum. İkinci gün. Bugün uzun zamandır ilk kez alarmı ertelemeden sabah yedi buçukta uyanabildim. Önceden hiçbir alarm ertelemeden her gün rahatlıkla bu saatte kalkabiliyordum ama artık uyanmak benim için çok zor bir hale geldi. beş altı tane alarm ertelesem bile dinç bir şekilde kalkamıyorum. Bu ilk gün olduğu için tabii ki ayılmak biraz zor oldu. Ben de kendi işimi kolaylaştırmak için biraz cilt bakımı yaptım ve modumu da yükseltebilmek için kendime çeki düzen verdim. Uyandığım anda kahve içmek yerine de bugün suyla başladım. Bunlar minik adımlar ve görevler gibi gözükebilir ama zaten benim şu andaki hedefim sürekliliğini sağlayamayacağım şekilde önüme büyük hedefler koymak değil. Minik adımlarla eski rutinlerime dönmek istiyorum. Dijital birçok uygulama kullansam da yine de yazarak çalışmayı çok seviyorum. O nedenle günün işlerini maddeler halinde yazıyorum ve tamamladıkça üzerini çiziyorum. O maddelerin tamamlandığını görmek de yine çok iyi hissettiriyor. Biraz çalıştıktan sonra artık kahve içmeyi hak ettim. Güzel bir Türk kahvesi yapıyorum. Serimizin ikinci gününde alarmımı ertelemeden uyanmayı başardım. Yarın yine aynı saatte yeni görevimde buluşalım.